Herkese merhaba, ben Buket Solak. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bir horary haritası yapacağız birlikte. Yine birkaç tane konsepte değineceğim. Öğretici bir video olacak. 11 Mayıs'ta da yeni horary astroloji eğitimi başlıyor. Bu eğitime katılmak isteyenler Buket Solak Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirler. Haritaya başlayalım. Okumaya yükselenden başlıyoruz. Horary sorularında yükselen yöneticisi soruyu soran kişiyi temsil ediyor. Ay bu noktada yükselen yöneticisi olarak kişinin kendisini temsil edecek. Normalde ayı biz horary sorularında yardımcı gösterge olarak da alıyoruz ama burada zaten direkt yükselen yönettiği için ekstra onu bir yardımcı gösterge olarak değerlendirmemize gerek yok. Haritanın radikalliğini test edecek olursak saat yöneticisi de ay olduğu için uyumlu olduğunu görüyoruz yükselenle. Bu konseptin ne olduğunu bilmiyorsanız saat yöneticisiyle ilgili video var kanalımda. Bu haritanın radikal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yükselenle başlayacağız ama önce bir sorunun ne olduğunu size aktarayım. Barışacak mıyız diye soruyor harita sahibi kişi. İlişki sorusu, yani 1 ve 7 aksının arasındaki dinamiği incelememiz gerekiyor. Yükselen yöneticisi Ay haritanın 5. evinde ve Akrep Burcu'nda. Temel asalet bazında Ayın düşük bir yerleşimde olduğunu görüyoruz. Bu da soru sahibini istediği konuyla ilgili güçlü bir pozisyondan alıkoyuyor. 5. evde bulunması zaten sorunun 5. ev konularıyla alakalı olduğunu gösteriyor. Bu da işte kişinin romantik yaşamı, hayattan aldığı zevk, keyif, partneriyle birlikte yaşadığı o romantik ilişki olarak değerlendirebiliriz ve bu noktada ayın zayıf olması kişinin bu konularla ilgili aslında çok da her ne kadar bu konunun düzelmesini istese de çok etkilemediğini bize gösteriyor. Gezegen zayıf çünkü. İkinci olarak karşı taraf 7. ev göstergesi Satürn'e temsil edilecek ve Satürn'ün de Balık burcunda 9. evde olduğunu görüyoruz. Satürn Balık burcunun bu derecesinde peregrin bir yerleşimde. Peregrin gezegenler de yine çok kuvvetli kabul edilmiyorlar. Daha doğrusu bizim beklentilerimizi gerçekleştirebilme noktasında bir yetersizlik söz konusu oluyor. Her zaman gezegenlerin kendi yönettikleri burçlarda ya da güçlü oldukları burçlarda olmasını istiyoruz ki konuyla alakalı güçlü bir hareket görebilelim. Oradan bir geri dönüş alabilelim. Ama burada böyle bir durum yok. Bazen tabii bu zayıflık olmasına rağmen eğer tesadüfi olarak gezegen güçlüyse bu negatifliği kapatabiliyor bir oranda. Ama burada Satürn cadent bir ev olan 9. evde olduğu için yine bir zayıflık durumu söz konusu. Zayıf olma sebebi de bu noktada Gezegenin, yani kişinin, karşı tarafın harekete geçme konusunda tam motivasyonlu bir şekilde olmaması, dışsal koşullardan da etkilenmesi. Yani şu söylenebilir, bu konuyla alakalı kişinin hem içsel olarak kişinin kendi düşünceleri, fikirleri ya da hisleri belki bir şeyleri toparlama konusunda yeterli olmayabileceği gibi aynı zamanda kişinin dışında gelişen koşullar da kişiyi bu ilişki konusunda, tekrar barışma konusunda destekleyici değil olarak yorumlayabiliriz. 9. ev aslında yükseleni gördüğü için her ne kadar cadent olsa da benefik olarak değerlendirilir ama gezegenin asaletinin olması gerekiyor. Yani hem zayıf bir gezegen hem cadent olduğu zaman o pozitiflik pek etki etmiyor. Diğer taraftan baktığımızda bizim için önemli olan artık en son aşamada göstergelerin arasındaki uyum, yani birlikte bir açı yapıp yapmadıkları, iletişim kurabilip kurabilmedikleri ön planda oluyor. Bu artık hani sonuca götürecek aşama oluyor bizi. Ve burada ayın bir sonraki açısının biz Satürn yerine Mars'ta olduğunu görüyoruz. Bu en çok yapılan hatalardan bir tanesi gezegenin ilk açısını değerlendirmemek. Mesela iki gösterge arasında bir açı görüyoruz ama aslında ilk açı olmuyor bu. Mesela ikinci açı oluyor diyelim ki. Hatta burada ikinci açı oluyor. Çünkü Mars'tan sonra Satürn Ay açı yapıyor. Burada bu haritayı bana gönderen kişi de astrolojiyle ilgileniyordu. Ya benim buradan arkadaşım, Bali'den arkadaşım ve yabancı birisi. O da kendi için astroloji haritası açıp bakıyor. Kendi açtığı haritayı yollamıştı bana. Orada mesela olumlu olarak hani görmüştü ama işte direkt olarak Satürn'e olan açıyı burada alamayız. Çünkü ilk açı Mars'la olacak. Mars da orada aralarındaki bağlantıyı koparıyor aslında bir malefik olarak. Tabii ASC'de Mars'ın olması da orası çıkış noktamız olduğu için bir agresyonu anlatabilir. Zaten bir tartışma yaşanmış. O yüzden de burada iki kişinin arasındaki dinamik çok tekrardan kişileri bir araya getirecek kadar kuvvetli değil. Bir de karşı tarafın böyle 9. evde bulunması bazen fiziksel olarak başka bir yerde olmayı anlatıyor. Bazen de kişinin hani fiziksel olmasa da ruhsal olarak, zihinsel olarak, manevi olarak uzaklaşması, biraz kendini hani geri plana alması, geriye çekmesi olarak da görülüyor kişilerin hayatında. Uzaklaşma oluyor duygusal anlamda yani. Burada soruyu soran kişi her ne kadar 5. ev konularını hayata geçirecek olsa da burada bir Mars engeliyle karşılaşıyor.
Mars da burada 5. ev yöneticisi ve arada bir ağırlama söz konusu. Burada negatif bir ağırlama var aslında. Yani Mars ayın yönettiği Yengeç burcunda, Ay da Mars'ın yönettiği Akrep burcunda ve açı tipi üçgen olduğu için konunun ilerleyişi aslında yine 5. ev konularına kişiyi getirecektir. Yani kişinin keyif ve konfor alanıyla alakalı bir takım gündemler olacaktır. Yani her ne kadar bu iki kişi bir araya gelmese de bu ilerleyişin sonunda kişi tekrar kendi keyif konfor alanına geri dönüş yapacaktır olarak yorumlayabiliriz. Ya da kişi 5. ev konularına yönelecektir. Zaten bu soruyu soran arkadaşım da ressam ve bu olaydan sonra işte kendisine resim yapmaya, kendi hobilerine, kendisini mutlu eden şeyler yapmaya yöneltti. Çünkü uğraşların sonucunda kız arkadaşından bir geri dönüş alamadı. O şekilde sonuçlandı bu haritada. Yani gördüğünüz gibi her ne kadar arada açı bağlantısı olsa da bizim için önemli olan gezegenlerin yapacağı ilk açı. Bahsettiğim gibi 11 Mayıs'taki eğitime katılmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesabım üzerinden videoyu faydalı bulduysanız da kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.